Evet arkadaşlar, şu an Sway'i deneyeceğim. Şimdi gücünü size nasıl göstereceğim? Şu şekilde ispatlayacağım şimdi size. Ha, şu an cihazın seriliğini şu şekilde göstereceğim size. Gördüğünüz cihazın nasıl bir manyak cihaz olduğunu, ya çok tehlikeli bir cihaz. Benim hiç hoşuma gitmedi bu. Bak şimdi. Ver onu çek. Yani gaza yüklendiğiniz zaman scooter'ın önü kalkıyor yani. İnanılmaz bir manyak bir cihaz ya. Şu an otuz, gördüğünüz gibi otuz dört otuz beş kilometre hızla gidiyor cihaz. Birinci viteste bile bu kadar hızla gidiyor. Yani yeni başlayanlar için bu cihazı hiç tavsiye etmiyorum. Çok tehlikeli bir cihaz ya. Gidonu biraz, yani gidon da biraz şey olmuş. Sağa sola yapıyor, dönüyor. Yani şu an şöyle göstereyim. Yani cihaz ön kaldırıyor. Yani gaza yüklendiğiniz zaman şu an e, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ön kaldırıyor cihaz. Çektim mi? Bak şimdi. <laughs> Yok abi, ben bunu beğenmedim. Benim hoşuma gitmedi bu. Benim hoşuma gitmedi bu. Ben kendi cihazıma geçiyorum.
<laughs> Neden?
<laughs> Baksana abi, gaza yüklendiğin anda, yani yeni başlayanlar için çok tehlikeli bir cihaz. Ben bunu ben bunu beğenmedim.
Zaten bu yani.
Yani birinci viteste bile e, cihaz otuz üç kilometre, otuz dört kilometreye kadar hızlı gitti. Yani gaza yüklendiğin anda ön kaldırıyor. Yani ben beğenmedim bunu. <laughs> Ben kendi cihazıma gidiyorum.
Sen abi o zaman git Doblo'ya bin abi sen.
Aynen, ben Navi'ye gidiyorum abi. He?
<laughs> Sen Doblo evin gel.
<laughs> Ben Navi'ye gidiyorum. Hadi kendi cihazımıza binelim.
Ben de Sway'le devam.